Müzik seni eğlendirsin, gerçeklikten uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler değiştirebileceğine inanıyoruz. Bizimle gel. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım.
Cengiz Han zamanı akan nehirde elini yıkamanın bedeli ölümdü. Göç edip çürüdük, çöp kusarak üç denize sıçan bir hale büründük. Egzoz gazı soluyan, sağı solu belli olmayan mangala gitti maganda, orman yanar, tabiatın gözleri kan ağlar, kibir yaptığı tavan. Fabrika bacası basar, atom reaktörü çöpü hasar. Elektrosmog ile her an atakta. İnsan en büyük parazit, gezegene bak lan hayvan. Kadar olamadı beşer, ortama uyamadı revize eden. Faturasını gelecek nesil öder. Kıyamet şurada, mal gibi izle.
Abi yapma, atma şu izmaritini denize, geri alamazsın. Gün gelir o pisliğini attığın denize hasret kalırsın, bakamazsın. Burak Afrika görüntüleri uzak değil, çocuğun büyüdüğü yer sulak değil. Çünkü yok ettik gölleri, nehirleri, ırmakları hepsini. Nasıl acımadık inanamıyorum, elimizde varken hiç değerini bilmedik. Plastikle dolmuş mideleri hayvanların, buna hiç mi üzülmedin? Nette paylaşmaksa yetmez, bir şeyler yapmalı, suyu kirletmeyin. Su gibi aziz olsun ülkem, onun can damarlarına bu zehri vermeyin.
Gel, gül olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam. Korkma yanıma gel. Gül olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam.
Ben bir beyaz Türk'üm. Yasalarım Anglo-Sakson ama kafam Orta Doğulu. Apolitik büyüdüm, hiç oy vermedim. Kafamı tatile gezmeye borca yordum. Adalet öldü. Ucu bana dokunana dek sustum ve ortak oldum. Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum. Kendi ülkemin polisinden korkar oldum. Üzgünüm ama senin eserin ülkedeki umutsuz nesil. Senin eserin bu mutsuz kesim ve bu
Lords Mobile. Play now.
kurşun sesi. Sebebi nedir bilmeden hapiste çürüyen o suçsuz sefil senin, senin eserin. Senin eserin bu korkunç resim, bu yorgun sesim. Fakirin vergisiyle yatına katına katana sola kaşere geri yolsuz vekil senin, senin eserin. Sen hiç yıkanmadın, ölümle bir kez bile tıkanmadın. Elinde üçüncü dalga karton bardak kahve, tek derdin o özenti startup'ın şimdi. Kapını kollaması gereken adalet gelir acımaz. Vurur kırar kapını çünkü çocuk öldü vuran memurdu diye haklıdır dedin. Sesini çıkarmadın yani suçlusun.
Çünkü iki gün üzülüp sonra gözündeki nehri kuruttun. Tuğçe ve Büşra'nın katilini serbest bırakan hakimin adı neydi unuttun. Şimdi başına bir şey gelse şehrin hukuk mu? Bir gece haksızca alsalar içeri seni, bunu haber yapacak gazeteci bile bulamazsın. Hepsi tutuklu. Salınan katillerin aldığı canlar geri gelmeyecekler. Haksız yere hapiste geçen yıllar geri gelmeyecekler. Sen sustun, ses etmediğinden bindiler tepene, haklarını elinden aldılar ve güzellikle geri vermeyecekler.